Arthur Şef geldi dibinize.
Sola kaç, sola kaç, çabuk kaç. Megamall'a doğru, Megamall'a.
Sen git, sen git. Püskürtsenize, ben aracı alayım.
Yiyorum. Onu sik.
Yukarıda çıkın çıkın.
Alaz Megamall'un arkasındaki sen misin?
Çatıda iki kişi var. Çatıda iki kişi var. Hala basıyorlar.
Ben metrodayım.
Hala basıyorlar.
Alaz metrodan kaçıyor. Ben Megamall'dayım.
Sarı binanın yanındaki git. Ne olursa olsun git. Üç kişi sana basıyor şu anda.
Ben kaçıyorum abi, hiç dönmeyeceğim bu arada, haberiniz olsun.
Dört kişi sana basıyor şu anda.
Kim amına?
Alaz ne durumdasın?
Hu'da giden kişi dört kişi sana basıyor hala.
Metrodayım, kaçıyorum.
Ben gidiyorum herhalde.
Beş kişi sana basıyor.
Ananı sikeyim.
Sanırım altı kişi şu anda o kişiye gidiyor. Ben de çekiliyorum.
Ray yedim ben.
Kime kime?
Hood tarafına, Ballas
Herhalde bana diyor.
Abi yakalanan yakalansın, parayı safeleyelim.
tarafına. Ballas tarafına şu an 5 tane polis bakıyor.
Buradan aldım, kaçıyorum.
Sivil bir turuncu pick-up'la gezen bir polis var.
Alacağım biri var.
Dikkat edin.
Neyle gezen?
Turuncu bir pick-up. Turuncu.
Alaz istiyorsan seni alayım. Ben şu an safe'im, araç aldım. Araç aldım.
Emin misin? Sevsen gel.
Evet, ben safe'im, araç aldım şu an.
Okey, tamamdır. Ben uzaklaşıyorum şeyden. Sana